Beşiktaş'ta 5 kadro dışı. Abubakar, Rozier, Bailly, Ghezzal ve Onana. Abubakar, Rozier, Bailly, Ghezzal, Onana. Bakın bu çok önemli.
Daldan dala değil, daldan çınara atladı Beşiktaş takımı.
Evet, şimdi burada tabii belli ki neşteri vurmuş.
Çok doğru bir karar.
Kim vurmuş? Samet Aybaba Hoca vurmuş, Feyyaz vurmuş, Rıza Hoca vurmuş. Yani bu bir rapor tabii.
Yönetim kararı diyelim buna.
Bu bir rapor doğrultusunda. Şimdi neden kadro dışı kaldıkları konusu tabii bu apayrı bir yorum. Abubakar'ın
Tahmin ediyoruz. Tahmin ediyoruz hepimiz. Abubakar'ın gelmesi bile yanlıştı. O zaman söylediğimizde bize kızıyordu Beşiktaşlı kardeşlerimiz ama ya Beşiktaş bir kültür ya. Yani Süleyman Seba hakkı yeten, yani hakkıyla kazan, şerefinle oyna şiarından geliyorsun, besleniyorsun. Çok güzel bir slogan. Şahane yani. Ve sen bu kültürün içine senin Beşiktaşlılığından hiç kuşku etmediğin teknik direktörün bizi yarı yolda sattı diyen bir adamı, şampiyonluk yolunda sattı diyen bir adamı sırf oyunculuk meziyetleri yüzünden, tamam hiçbir itirazımız yok oyunculuk meziyetlerine, tekrar kulübe alıyorsun.
Bravo.
O yapının içine sokuyorsun. Orada başarı gelme şansı ihtimali çok düşüktü zaten.
Furkan, gerekçeli karar belli. Performans diyor da takım içi uyumsuzluk asıl bence orada konuşulması gereken. Furkan, neler söyleyeceksin Beşiktaş'ı takip eden arkadaşımız?
Aykut İnce tabii performans düşüklüğü, takım içerisindeki uyuşmazlıklar gerekçe olarak gösterildi ama aslında burada en önemli problemlerden birisi bu. Özellikle 5 futbolcu özelinde çok ciddi bir disiplin problemi olduğunu belirtmek lazım. Beşiktaş'ta yeni yönetim, Sayın Hasan Arat ve yönetim kurulu üyeleri, futbol takımları genel koordinatörü Samet Aybaba, Feyyaz Uçar aslında göreve başladığı günden itibaren yeni yönetimden bir radikal karar gelmesini bekliyorduk. Beşiktaş'ta Fenerbahçe maçındaki mağlubiyet, Fenerbahçe karşısında özellikle çok kötü performansla alınan o ağır mağlubiyet, belki de skordan ziyade görüntü olarak, oyun olarak alınan ağır mağlubiyet dün bir zirve gerçekleşmişti Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde. Hem Sayın Başkan Hasan Arat'ın katıldığı, hem Sayın Feyyaz Uçar, Sayın Samet Aybaba, Teknik Direktör Rıza Çalımbay, Hüseyin Yücel, aslında Beşiktaş'ta dün tesislerde bir olağanüstü durum söz konusuydu. Bir radikal karar alınmasına karar verilmişti. Şu an için tabii Beşiktaş'ta sezon başından bu yana geldiğimiz noktada baktığımız zaman Aykut abi, yönetim gitti, sportif direktör gitti.
Teknik sorumlu gitti, teknik direktör değişti. Değişmeyen tek şey belki de futbolcu grubuydu. Artık futbolcu grubu özelinde de bir karar alınması belki de gerekiyordu. Bu biraz yoruma girecek fakat böyle bir karar alınması gerektiği de konuşuluyordu artık Beşiktaş'ta camia içerisinde ve bu 5 futbolcu özelinde bir kadro dışı kararı bugün itibariyle artık alınmış bulunuyor. Bundan sonraki süreçte bu 5 futbolcu özelinde devre arasında da yolların ayrılması oldukça muhtemel. Vincent Aboubakar için özellikle Arap Yarımadası'ndan teklifler, ilgi olduğunu biliyoruz. Valentin Rozier çok ciddi bir disiplin problemi söz konusu. Rozier özelinde de bir yol ayrılığı devre arasında oldukça kuvvetli ihtimal. Raşit Ghezzal'ın zaten sözleşmesi sezon sonu sona eriyordu. Raşit Ghezzal'la ilgili de bir tasarrufa gitmesini bekliyoruz Beşiktaş Kulübü'nün. Eric Bailly'nin bir yıllık kontratı vardı. Bailly yine sezon sonu, en geç sezon sonu Beşiktaş'ta yolların ayrılmasını beklediğimiz bir isim. Burada belki de yol ayrılığı konusunda problem yaşanabilecek tek isim Jean Onana.
Furkan, hatta kal. Şimdi burada aslında sorulması gereken şey şu.
Dinliyorum.
Selahattin abi de gazeteci, sen de şeyde Özcan da Mehmet. Aslında metin şu. Beşiktaş'ta kadro dışı bırakıldığı oyuncular kendilerine kulüp bulmaları istendi şeklinde biter ya haber.
Evet.
Öyle bir açıklama yok ama sanki o yani.
Evet.
Güle güle, yolunuz açık ol.
Zaten açıklamanın
Yolunuz açık olsun. Kendinize kulüp bulun.
son kısmında yeni kadro yapılanması ile ilgili çalışmalarımız devam etmektedir deniyor. Aslında burada senin de ifade ettiğin gibi Aykut abi, yeni kadro planlamasında bu oyuncuların düşünülmediği de bir anlamda burada bu mesaj da aslında veriliyor. Şu kısmı sadece belirtmek istiyorum. Burada Jean Onana takıma sezon başında katıldı. Ciddi bir sözleşmesi var, ciddi bir maaş yükü var. Burada yol ayrılığı konusunda Beşiktaş'ın belki de problem yaşayabileceği tek isim bu 5 oyuncu özelinde Jean Onana olabilir ama devre arasında kış transfer dönemi ve önümüzdeki yaz transfer döneminde Beşiktaş'ta transfer konusunda, kadro yapılanması konusunda çok ciddi değişiklikler göreceğiz Aykut abi.
Sana çok teşekkür ediyorum. Hemen Serdar Sarıdağ'a soralım. Serdar, senin klasik bir lafın vardır burada. Dersin ki bir restorana gittin, bir fatura geldi, bu ödenecek. Kim ödeyecek? Şimdi fatura burada. Aboubakar, Rozier, Bailly, Ghezzal ve Onana'ya kesilmiş. Fatura ödendi. Acaba bu oyuncuları göndermesinin ana sebebi ne? Performans başka bir konu, takım içi disiplin bambaşka konular. Söz sende.
Şimdi burada tabii 5 oyuncunun kadro dışı kaldığını görüyoruz. Yani Valentin, Rozier, Vincent Aboubakar, Bailey, Ghezzal, Onana. Fakat 5'i yani aynı suçu işlemişler anlamına gelmiyor. Şöyle belirtelim. Onana performans biliyoruz. Yani ondan dolayı. Bailey'de yani bir var bir yok. Neredeyse her maç öncesi boyun tutulması gibi. Ama Aboubakar, Rozier ve Ghezzal'ın durumları farklı. Onlarınki yani biraz daha böyle toplu hareket etme, işte takımı yönetme, efendime söyleyeyim takımın ileri gelenleri konumunda olmaları. Aboubakar'ın acaba bu yönetimden önce, daha önceki yönetim zamanında yaptıkları, bir ara biliyorsunuz bir milli takım dönüşü, doğrudan Fransa'ya gidişi ve aslında o gün açıklamanın tersini kulübün bundan haberi olmaması gibi gibi birçok neden masaya yatırıldı ve sonunda böyle bir karar aldılar. Çünkü takımın içerisinden ayırmak zorundalar diye düşünüyorlar. Ama siz kadro dışı bıraktığınızda bu oyuncular yine diğer oyuncularla bir araya geliyor mu, gelmiyor mu? Yoksa bu oyuncular belli bir grubu kurmuş, diğer grupla zaten ilişkileri yok diyebilir miyiz? Onlar zamanla gözükecek ama Beşiktaş yönetiminin radikal kararlar alacağı dünden belliydi. Çünkü Beşiktaş yönetimi, Beşiktaş camiası, Beşiktaş taraftarı bu yaşananları oturup bir kenarda seyretmediği için kulüp seçime gitti, seyretmediği için hoca değişimi oldu ve bu işi de bu şekilde seyretmeye devam etmez. Artık ibre futbolculara döndü. Çünkü diyorlar ki arkadaş 2 senedir hocalar gidiyor, gelmedik hoca kalmadı, hiçbir futbolcuların suçu yok. Muhtemelen onun hesaplaşmasını yapıyor şu an yönetim.
Yani sana göre sen diyorsun ki açık konuşalım şimdi burada. Onana ve Bailly affedilme ihtimali olabilir.
Evet.
Çünkü performans.
Yani onları zannetmiyorum. Yani onların şöyle performans yani kötü.
Tamam.
Bir varlar bir yoklar.
Tamam.
Lakayt oynuyorlar.
Ha.
Onlarla zaten uyum sağlayamadı. O nedenle.
Ali portre.
Ama diğerleriyle zannetmiyorum. Yani Aboubakar'la devre arasında yolları ayırmak isterler.
Selahattin abi diyor ki Kınalı, mali portre.
Yani maaş ödenecek. Ama ne zaman öderler bilmiyorum. Bir zamanlar yani şu ana kadar ayın birinden birine yatıyordu. Belki bundan sonra daha geç yatar bu oyunculara.
Yani Aboubakar, Rozier, Ghezzal defterden silinmiş.
Yani Mert derbiden sonra bak Aykut, derbiden sonra Mert Günok daha ne desin?
Bailly ve Onana'ya da bir şans verilebilir.
Adam açık açık söyledi. Hatta Chamberlain de söyledi.
Ne dedi?
Neden Chamberlain? Bak şimdi. Eğer sen arkadaş Chamberlain niye benden fazla alıyor dersen olmaz.
Dersen olmaz. Chamberlain Premier Lig'den gelmiş bir oyuncu. Elbette onun da kaşesi yüksek olacak.
Kim demiş bunu?
İşte Aboubakar.
Aboubakar kim diyecek? Parayı hiç sevmez.
Ben şey diyorum. O niye benden fazla alıyor? Hani bana şampiyon olacak bir kadro kuracaktınız? Bununla mı şampiyon olacağız? Şununla mı şampiyon olacağız? Bir dakika ya. Sen nereden geldin? Neydin? Nesin? Yani orada gittin Cristiano Ronaldo'yla oynadın. Orada gittin birkaç yıldızlarla birlikte oynayınca o dünyadan mı zannediyorsun kendini? Seni hayata döndüren kulüptür Beşiktaş. Bak, seni hayata döndüren. Ha bak ben kendimi ispatladım, bana sakat diyordunuz, gördünüz mü sizi şampiyon yaptım dersen olmaz. Sana oynama hakkını kim verdi? Kimsenin yüzüne bakmadığı zaman Beşiktaş kulübü verdi. Bu taraftar bağrına bastı seni. Bu taraftar verdi. E sen şimdi böyle bir kulübe nasıl nankörlük yapıyorsun? Nasıl nankörlük yapıyorsun? Üstelik çatır çatır da söylüyorum. Sen kontratında o maddeyi bilerek uyguladın. Çünkü çok iyi teklif geldi sana.
Doğru.
Sergen Yalçın daha ne desin ya? Ama öyle veya böyle bir şekilde alındın. Hadi futbolda dün dündür. Beşiktaş'ın menfaatlerine bakılır. Weghorst gitti. O yüzden mecburen alındı denildi. Ama bence bundan sonra Beşiktaş'ta artık birinci sıraya Beşiktaş'ın değerleri konulacak. Hiç kimse Beşiktaş kulübünden üzerinde değildir. Hiç kimse Beşiktaş'ın tarihinden üstün değildir. Sizler yarın bugün ölüp gideceksiniz ama bu kulüp kalacak. O nedenle artık acımazlar. Hani maaşlarını ödemeye devam ederiz. Öyle de ödeniyor, böyle de ödeniyor. Sen bana bunu yaparsan ben de senin futbol hayatını bitiririm mesajıdır bu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Serdar'a.
Eskiden futbolcuları kovalarlardı yokuş yukarıya. Bu taraftar Ferdinand'ı yokuş yukarıya kovaladı. Ferdinand bunu kendi söyledi. Bana koşmasını öğretti Beşiktaş taraftarı. Yani bazıları da Beşiktaş'ın ne olduğunu öğrenecek.
Peki şunu soracağım sana. Bir 2-3 dakikam var. O zaman bir forvet transferi mi geliyor devre arası ha? Bir sağ bek, bir stoper.
Ben daha fazla transfer olur diye düşünüyorum. Forvet transferi de yapılır. Forvet bulunur. Dünyada futbolcudan bol ne var? Bu Rıza Çalımbay'ın lafıdır. Doğru söylüyor. Bir sürü adamlar var. Genç yetenekler var. Bulunur. Stoper alınır. Orta saha alınır. Kenar oyuncu alınır. Yani Redmond ismi hep gündemde diye. Şu an Redmond için de şunu düşünüyorlar. Bu adam buraya geldi. Kontratı aldı gitti orada oynayamadı. Yani bunlar kontrat alınca oynamıyorlar diye düşünüyorlar. O yüzden Redmond transferine çok soğuk bakmıyorlar.
Ben hayret, Masuaku bu listede niye yok bilmiyorum. Demek ki Masuaku'da durum daha farklı. Onu kazanmaya çalışıyorlar. Demek ki ondan bir umutları var.
Çok teşekkür ediyoruz Serdar. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Reklama çıkarken bir toparlayalım Beşiktaş Selahattin'e. Bekliyor muydun böyle bir şey abi? Ya da Mehmet sen
Geç kaldı bence Beşiktaş bu hamleye geç kaldı. Ben Şenol Güneş'in istifa edip gittiği gün Beşiktaş bu sezondan vazgeçmişti bana göre. O çözülemeyecek sorunlar vardı. İşte her gün yeni bir şey konuşuyoruz Beşiktaş'ta. Yani Serdar da söylüyor, Beşiktaş değerlerine uygun oyuncular alınacak. Demek ki değerlere uygun oyuncular alınmadığını hepimiz kabul ediyoruz. Niye? Günlük saha sonuçları uğruna, günlük skorlar uğruna kendi değerlerinden vazgeçmemelisin sen. Beşiktaş gibi bir büyük bir kurumsan, anıt bir kurumsun sen ya, Osmanlı'dan geliyorsun. Geleneklerin var, birikimin var. Arşivinde o kadar çok saygı duyulacak hikayen var ki.
Evet.
Sen Aboubakar sana 3 tane atmasın kardeşim ya.
Peki. Bir reklama çıkalım. Döndüğümüzde Kopenhag Galatasaray maçına artık odaklanalım. Beşiktaş'la ilgili de saat başı Mehmet'e de birkaç soru soracağım elbette. Reklamlar.